Merhabalar. Bu pandemi sürecinde çocuklarımızı evde tutmak çok zor. Sürekli telefona, bilgisayara, tablete, televizyona sarıyorlar. Bu yüzden size eğlenceli bir aktivite söylemek istiyorum. Oğlum 1,5 yaşında. Boya kalemlerini aldım. Boyama kitabı aldım. Kendisi hem renklerimizi öğreniyor, hem resim çizmeyi öğreniyor, hem de zamanını geçiriyor. Bu aktivitenin beyin gelişimi, motor gelişimi için çok önemli etkisi vardır. Bunu söyleyeyim sizlere. Ellerini çizerse çizsin, yüzünü çizerse çizsin, bunun bile çok etkisi vardır. Kalemini kapağına geçirmeye çalışması. Tabii ki bizim gibi bilinçli bir şekilde boyama yapamayacak. Bu şekilde karalamalar yapacak. Bu bile çok faydalıdır. Atilla'cığım. Hadi çiz bakayım anneciğim defteri. Hadi boyama yap. Çok güzel aktiviteler yapıyoruz. Sizler de deneyebilirsiniz. Örnek olsun diyerekten çekiyorum bu videoyu. Evde çocuklarımızı tutmak çok zor. Biliyorum, benim oğlum her sabah kalkıp ayakkabısını getirip ağlıyor dışarıya çıkmak için. Bu çok güzel bir aktivite oluyor. Sizlere öneri olsun diyerekten çekiyorum bu videomu. Oğlum. <laughs> Arkadaşlar bu arada çekmemi istediğim video tarzınız varsa, hani bunu da çeksen iyi olur, şunu da anlatsan çok iyi olur dediğiniz şeyler varsa bana yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyorum. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayınız. İyi günler diliyorum.